Merhabalar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videonun konusu çoklu evren teodisesi olacak. Burada hem ateistlere hem teistlere ayrı ayrı eleştirilerim bulunacak. Ayrıca kötülük problemini benimseyen agnostikler varsa onlara da, yani kim benimsiyorsa onlara da eleştirilerim olacak. Bu konuyla alakalı başka tarzda videolar yapıyorum, yani kötülük problemiyle alakalı. Orada burada bu konunun içerisinde de birkaç tane duruma değineceğim yine. Şimdi öncelikle iddiayı ele alalım. Öncelikle bu konu tam olarak nasıl çıkıyor ortaya, buna değinelim. Tabii birkaç tane kavram üzerinden değineceğim. Çünkü bunları da birbiri yerine kullandıkları için burada yanlış anlaşılmalar falan da oluyor. Öncelikle şu duruma bir değineyim. Kötülük problemi. Bunu çokça görüyorum çünkü. Ateistlerde de agnostiklerde de var. Mantıksal durumları zayıf olan arkadaşlar bu tarzda bir çıkarım yapıyorlar. Bu hatalı bir çıkarım. Kötülük problemi bir tanrının olmadığı anlamına gelmez. Var olan bir tanrının iyi mi kötü mü olduğu ile ilgili bir tartışmadır bu. Dolayısıyla kötülük probleminden bir tanrının olmadığı hiçbir zaman çıkmaz. Ayrıca burada başka bir problem yaratıyorlar. İşte kötülük problemini tartışmaya girişenler ateistler oluyor genel itibariyle. Burada ayrıca başka bir problem şu. Siz zaten kaynağını kabul etmediğiniz bir varlığın sıfatlarıyla ilgileniyor durumunda oluyorsunuz. Dolayısıyla zaten bunu şöyle tartışabilirler en fazla. Epistemolojik bağlamda bir tanrının var olduğunu varsaymaları gerekir. O varsaydıkları tanrı üzerinden bu tartışmaya girişiyorlar. Ama sonuç itibariyle mantıksal olarak problemli bir tartışma konusudur. Niye? Çünkü sen zaten kaynağını varsaymadığın bir varlığın sıfatlarıyla ilgili bir tartışmaya girişiyorsun. Ve bundan da çıkacak herhangi bir sonuç Tanrı'nın olmadığı anlamına gelmeyecektir. Çünkü kötülük problemi Tanrı'nın varlığı ya da yokluğuyla ilgili bir tartışma değil. Tanrı'nın yarattığı evrendeki kötülüğün varlığı durumuyla ilgili bir şeydir. Dolayısıyla sen bu tartışmaya giriyorsan zaten bir Tanrı'nın var olduğunu kabul etmiş olman gerekir. Gerek bunu istiyorsan varsayarak kabul et ya da normal kabul et. Böyle bir potansiyelin olduğunu kabul ederek bu tartışmaya girmiş oluyorsun. Normalde aslında bakıldığında mantıklı bir tartışma değil açıkçası. Ben mesela bununla alakalı kimle ne tartışılır diye bir video yapmıştım. Orada söylemiştim. Ben bir ateistle kötülük problemini tartışmam. Nedeni de budur. Çünkü senin tartıştığın pozisyonda sen zaten varlığını kabul etmediğin bir tanrının sıfatlarıyla ilgili bir tartışmaya girişiyorsun. Ya da bu yanlış bir tartışmadır. Dolayısıyla bu tartışmalar genel itibariyle her zaman varacağı nokta ideolojik çatışma boyutuna gelir. Yani felsefi bir tutarlılık üzerinde tartışma sağlanması pek mümkün olan bir şey değildir diye düşünüyorum. Tabii bu benim düşüncem. Yani ben tartışmam diyorum. Birileri tartışıyorsa bu beni ilgilendirmiyor. Ben sadece kendimle alakalı durumu söylüyorum burada. Gelelim şimdi diğer duruma. Şimdi burada iki türlü bir durum var. Bir tanrı mükemmeldir. Mükemmeldir ve kusursuzdur. Dolayısıyla yarattıklarında mükemmel ve kusursuz olması gerekir diye bir varsayımdan, yani hatalı bir ön kabulden çıkıp böyle bir yargıya varıyorlar. İkincisi teizmin bu kötülük probleminin nasıl çıkmasının sebebi teizmin yanlış bir varsayımından ya da ortaya attığı bir şeyden kaynaklı olduğu için Tanrı mutlak iyidir. Dolayısıyla böyle bir iddiada bulunduğu için ateizm de karşı olarak madem mutlak iyi bir Tanrı'dan bahsediyoruz, o zaman niye kötülük vardır diye bir soru yöneltmiş oluyor. Buradaki aslında problem buradaki hatalı söylemlerden kaynaklı çıkan bir şey. Yoksa Tanrı zaten ahlak dışı bir varlıktır. Tanrı ahlaksal bir varlık olmadığı için Tanrı için sen iyidir kötüdür diyemezsin. Bununla alakalı kanalımda zaten başka videolar var.
Başka videolarda çekiyorum. Yani Tanrı'ya ne iyidir ne kötüdür. Tanrı'nın sistemi vardır. Dolayısıyla o sistem içinde sen iyi kötü diye bir şey kullanamazsın. Çünkü iyi kötü dediğin şey ahlaklı varlıklar olarak biz insanlar için geçerlidir. Bizim belirlediğimiz şeylerdir. Bir şeye iyi deriz ya da kötü deriz. Bunun tabii algısal durumları da farklıdır. Yani özgür iradeden kaynaklı bir şey iyi dediğin, kötü dediğin vesaire gibi durumlar ayrı tartışma konularıdır. Senin buradaki algılayış biçiminden kaynaklı bir şeyi kötü olarak algılıyor olman ki bu eylemi gerçekleştirenin arka plandaki niyetiydi vesairesiydi, bir sürü farklı durumları vardır. Dolayısıyla bunlara girmeyeceğim. Bu özgür irade kaynaklı zaten burada oluşanlarla alakalı ateistlerin de çok bir problemi yok. Bunlar daha genel itibariyle şeyin üzerinde duruyorlar. Gereksiz kötülük diye adlandırdıkları. Ben de ona değineceğim buranın içerisinde. Şimdi öncelikle şu şeyi bir belirleyelim. Yani buradaki durumları belirleyelim. Yani Tanrı, bir de bunun öteki versiyonu, yani mutlak iyinin dışında Tanrı merhamet sahibidir, sonsuz merhamet sahibidir. Dolayısıyla merhamet sahibi olan bir varlığın bu acıları aslında durdurması, engellemesi gerekir. Bu kötülüğü ortadan kaldırması gerekir. İşte temel olarak kötülük probleminin argümanları, yani içindeki varsayımlarından bir tanesi, madem Tanrı mutlak merhamet sahibi bunu yapması gerekir. Bunu yapmıyorsa gücü mü yetmiyor, yapmak mı istemiyor? Gücü yetmiyorsa o zaman o nasıl Tanrı oluyor? Yapmak istemiyorsa o zaman Tanrı nasıl mutlak iyilik sahibi ya da mutlak iyi ya da merhamet sahibi oluyordur gibi bir durum oluşturuyor. Öncelikle iyi başka bir şeydir, merhamet sahibi olmak başka bir şeydir. Bunları birbirinden ayırmamız gerekiyor. Tabii bu bütün kavramlar bizimle alakalı kavramlar. Biz şu anda bunları Tanrı'ya yükleyerek onun üzerinden bir şeyleri açıklamaya çalışıyoruz ama varsayım üzerine yapıyoruz bunu aslında. Temel itibariyle bu kavramlar bizimle ilgili kavramlardır. Tanrı kendi halinde bunlardan bağımsızdır. Tanrı ne iyidir, ne kötüdür, ne merhametlidir, ne değildir. Bu tutum evrendeki var olan durumlara istinaden böyle bir şeydir. Ben bunu ayırıyorum zaten. Tanrı'nın ilkeleri başkadır, sıfatları başkadır. Sıfatları ve Tanrı'nın bize anlattıkları şeyler bu evren için geçerlidir. Ben çoklu evren durumuna inanıyor muyum? Evet, kozmolojik model olarak bu tarzdaki yapılarda çoklu evren var mıdır? Evet, buna inanıyorum. Düşünüyorum demiyorum. İnanıyorum. Ben çok fazla evren olduğunu inanıyorum. Ama bu evrenlerin hepsinde de Tanrı'nın rollenmesinin farklı olduğunu düşünüyorum. Bu ayrı bir konu, bırakıyorum çünkü başka videonun içerisinde, başka videoların içerisinde bahsediyorum. Zaten bunu özel videoda hazırlayacağım. Bu konu uzamasın diye burada kesiyorum. Şimdi iyi ve merhamet durumunun ayrı olduğunu söyledim. Tanrı'nın sonsuz merhamet sahibi oluyor olması demek her şeye merhamet göstereceği anlamına gelmez. Bunları birbirinden ayırmak gerekiyor. Çünkü merhamet dediğimiz şey adalet ya da eşitlik demek değildir. Merhamet sahibi olan kişi istediğine merhamet gösterir, istediğine göstermeyebilir. Dolayısıyla sonsuz merhamet sahibi oluyor olmak demek de ben sonsuz merhamet sahibiyim ama herkese o sonsuz merhameti göstereceğim anlamına gelmez. Göstermek istediğime ben o sonsuz merhameti gösterebilirim. İstemediğime göstermem. Dolayısıyla bunları birbirinden ayırmanız gerekiyor. Yani mutlak iyi dediğin şeyle merhamet sahibi olmak aynı şeyler değillerdir. Dolayısıyla Tanrı'nın merhamet sahibi oluyor olması demek her şeye merhamet göstereceği anlamına gelmez. Bunları bir ayırdık. Şimdi gelelim bu problem tam olarak nereden çıkıyor? Bu problemin kaynağı bu iddia, yani teizmin iddiası. Ama bunun ortaya çıkan şeylerinden bir tanesi işte bu çoklu evren teodisesinin oluşmasına zemin hazırlayan Leibniz'in ortaya attığı işte mümkün olan en iyi şey dünya bu dünya. İnsanlık için en iyi dünya bu dünya. Bunun üzerine de işte Plantinga'nın oluşturduğu bazı düşüncelerin üzerine de bu teodiseyi oluşturuyorlar. Burada ne diyorlar? İddia ettikleri iki tane, benim anladığım kadarıyla iki tane pozisyon var. Ya da bunlar bir tanesini iddia ediyorsa da önemli değil. Ben öteki versiyonunu da ele alıyorum ki hepsine birden cevap vereyim diye. Bunlar diyor ki Tanrı birden fazla evren yaratmıştır. Bu birden fazla yarattığı evrende de iyilik kötülük durumlarını oransal olarak ayrı ayrı değerlendirmiştir ve ona göre kurgulamıştır. Ve mümkün olan en iyi dünyada bizim içinde yaşadığımız dünyadaki iyilik kötülük durumudur. Ve burada da iyilik kötülükten daha fazladır oransal olarak bir iddiada bulunuyorlar. Şimdi ben buradaki duruma katılmıyorum. Teistlere yaptığım eleştiri bu zaten. Ben buradaki pozisyondaki durumlara katılmıyorum. Tanrı birden fazla evren yaratmış olabilir mi? Yaratmış olabilir. Şimdi iki tane dediğim, ayırdığım şeylerden bir tanesi şu, bu iddiaya dayanak olarak. Şimdi Tanrı birden fazla evren yaratıyor ve bu evrenlerde iyilik kötülük durumlarına göre yaratıyor. Yani o zaman Tanrı deneme yanılma mı yapıyor? Yani hangisinde bakalım iyilik kötülük durumu daha iyi tutarlı ve iyi olacak gibi bir şey mi varsayıyorsunuz? Böyle bir şey varsayıyorsanız o zaman Tanrı deneme yanılma yapıyor dersiniz. O zaman bir şeyi düzelteyim derken başka bir şeyi bozmuş oluyorsunuz. O zaman Tanrı mutlak bilendir. İşte mutlak akıl sahibidir ki bir şey demenin şansınız kalmaz ortada. O zaman Tanrı akıl yürüterek, yani mantıksal olan durumlarla, ki bununla ayrı bir video yapmıştım. Tanrı mantıklı olmak zorunda değildir. Tanrı klasik <laughs> mantığa uymak zorunda değildir. Tanrı'yı herhangi bir şeyle zorunlayamazsın. Tanrı'nın doğası da mantıksal bir doğa değildir. Onlar bu evren için geçerli olan bize ait şeylerdir. Dolayısıyla şimdi bu konuyu dağıtmamak için devam edeyim. Bu iddiada, yani iyilik kötülük durumuna göre Tanrı o zaman birçok evren yaratıyor. Şunu demiş oluyorsunuz: Tanrı sadece iyilik kötülük durumunu belirleyebilmek adına bir sürü evren yarattı. Bunlardan da en iyisi şu anki olduğumuza kanaat getirdi ve bunda kanaat getirdiği için de biz de şu anda bu evrenin içerisinde ve yaşıyoruz. Bunu mu iddia ediyorsunuz? Böyle bir şey iddia ediyorsanız bu sakat bir pozisyon. Tanrı deneme yanılma yapmıştır diyorsunuz ve bunlardan ideal olanı da budur diyorsunuz ve burada da biz yaşıyoruz. Diğer evrenlere ne oldu dersek, şimdi ikincisi burada geliyor. Şimdi birazdan ona geleceğim. Fakat buradaki diğer şeylerden bir tanesi deneme yanılmanın dışarısında Tanrı birçok evreni sadece iyilik kötülük durumuna oransal olarak belirlemek adına yarattı gibi bir şey de söylemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu problemli bir şey. Bunu geçtim. Şimdi diyelim ki zaten Tanrı sürekli bir evren yaratıyor. Bunda da iyilik kötülük durumları farklı farklı olabilir. İyi de bu benim kötülük problemimi çözmüyor ki. Yani ben şu anki durumun içerisindeki evrenin içerisinde bu dünyadayken kötülük şu an burada var mı? Var. Tamam. Bunun dışarısında başka evrende kötülük oranı daha düşük ya da hiç kötülük yok olmaması beni ilgilendirmiyor. Ben şu anda buradayım, burada yaşıyorum ve şu anda burayla ilgili bir problemi konuşuyorum. Dolayısıyla başka bir evrenin içerisinde kötülük çok azdır, iyilik tamamıyla vardır demek benim buradaki sorunumu çözmüyor. Niye çözmüyor? Sen şimdi varsayımda bulunaraktan oralarda da bunlar oluşmuştur. İyi de ben buradayım. Ben belki tamam burada öldükten sonra o evrenlerden bir tanesine gidecek olabilirim. Ama bu yine de bir şey değiştirmiyor. Şu anda benim buradaki kötülük problemiyle alakalı sorunuma cevap vermiyor. Bu sadece zorlama bir çıkarım olmuş oluyor. Yani biz buna açıkçası teistlerin söylediği ki benim buna cevabım var, gayet rasyonel bir cevabım da var.
Hatta bu kötülük problemi histerik olmasına rağmen bana göre histerik bir pozisyondur ve bu histerik pozisyona bile rasyonel cevabım zaten benim var. Niye? Çünkü zaten doğal olan şey rasyonel bir pozisyonda bakıldığında zaten bu yeterli bir cevaptır. Ama siz buradaki ateistlere cevap vereceğim diye saçma sapan zorlama bir şeyden çıkarım yapmışsınız açıkçası. Çoklu evren teodisesi diye söylediğiniz şey zorlama bir çıkarım. Yani Tanrı iyilik kötülük oranlarına göre belirlemek adına bir sürü evren yaratmıştır. Onların arasında da en iyisi budur. Bu geçerli bir cevap değil ki. Kötülük burada var mı hala? Var. Tamam, ne oldu? Ne yani? Tamam, başka evrenler yaratmış olabilir. Beni ilgilendirmiyor. Ben şu anda burada değil miyim? Buradayım. Ve burada o kötülükle ben muhatap oluyor muyum? Oluyorum. Senin verdiğin bu cevap Tanrı'nın işte başka evrenler yaratmıştır. O zaman Tanrı iyidir demek anlamına gelmiyor ki. Hatalı bir şey yapıyorsunuz, çıkarım yapıyorsunuz. Yani aynı şeylerin ateistlerin genel itibariyle yaptığı şeydeki gibi, bu mükemmel kusursuzdaki bilmem nedeki gibi hatalı bir ön kabulü alıyorsunuz. Bunun üzerinden çıkarım yapıyorsunuz. Bunda rasyonel olduğunu zannediyorsunuz. Yani kusura bakmayın. Çoklu evren teodisesi kötülük problemine cevap verebilecek bir şey değildir. Zorlama bir çıkarımdır. Açıkçası saçma sapan bir şeydir. Şimdi gelelim bununla alakalı benim düşüncelerime. Yani bu kötülük problemine tamamıyla cevap vermiyorum ben. Sadece buradaki bu işte teodisesinin kötü, yani bu anlatılan teodisenin problemli bir şey olduğunu anlatmak için çekiyorum bunu. Ama buradaki arka planı da biraz doldurabilmek adına kötülük problemi diye ayrıca başka bir şeyler söyleyeyim. Şimdi şu şeylerin üzerinden tekrar bir geçeyim. Tanrı'nın merhamet sahibi oluyor olması demek ayrı bir şeydir. Mutlak iyidir demek başka bir şeydir. Bunlar aynı şeyler değildir. Dolayısıyla sonsuz merhamet sahibi oluyor olması demek de her şeye merhamet göstereceği anlamına gelmez. Amaçladığı şeyle alakalıdır bu. Aynı bu işte mükemmel olması, kusursuz olması, evreni yapmasıyla alakalı durumla da aynı benzer bir durumdur. Neyi amaçladığıyla alakalı şeylerdir. Dolayısıyla Tanrı bu taraftan bakıldığında Tanrı ahlaksal bir varlık değildir, ahlak dışı bir varlıktır. Tanrı ne iyidir ne kötüdür. Bu bizimle ilgili kavramlardır. Bu evren için geçerli olan şeylerdir. Ve Tanrı'nın bunlarla alakası yoktur. Tanrı'nın sistemi vardır. O sistemin içerisinde olan durumlarla alakalı biz bunları söylüyoruz. Bu sistemin dışarısında, yani evrenin dışarısında aşkın olan pozisyondaki bir varlık için sen iyidir, kötüdür, bilmem nedir diyemezsin. Benim buradaki oluşturduğum şey Tanrı'nın kendi varlığı başkadır, ilkeleri başkadır. Oluşturduğu evrenlerdeki rollenmeler farklıdır. Bizim evrendeki rollenmesinde bize söylediği sıfatlar vesaireler bizim onun algılayabilmemiz, bizim kavramlarımızla biz kendisini anlatıyor olması ve bizim onu anlayabilmemiz de bizim buradaki kavramlardan çıkaraktan onu sadece algılayabilmemiz için belirlediğimiz şeylerdir. Biz mutlak olarak Tanrı'yı kuşatabilecek varlıklar değiliz. Dolayısıyla biz bunlarla sadece Tanrı'yı değerlendiriyoruz. O yüzden mesela Tanrı iyidir, kötüdür, ahlaksal bir şeyin içerisine sokuyor olmanız yanlış. Bu bizimle ilgili ahlaki tutumlar, iyi kötü dediğin şeyler bizimle ilgili şeylerdir. Sen evrenin içerisinde olmayan bir varlığa tutup da evrenin içerisinde biz insanlar için geçerli olan ki hayvanlar için, diğer canlılar için bile geçerliliği olmayan bir şeyin üzerinden tutup da Tanrı'yı bunun içerisine hapsedemezsin.
Tanrı ahlak dışı bir varlıktır. Ne iyidir ne kötüdür. Tanrı'nın sistemi vardır. Bu sistemde doğal yapının kendisidir. Doğal yapının kendisinin içerisindeki tutarlılıklar için iyi ve kötü durumları var mıdır? Evet vardır. Ama bu ne için vardır? Biz insanlar için vardır. İyi ve kötü dediğimiz şey dualist bir yapıdır. Dolayısıyla birinin olması demek ötekinin olması gerektiği anlamına da gelir. Sen şimdi burada mesela Tanrı ile alakalı da böyle bir şey söylediğin zaman, burada başka bir şeye daha cevap vereyim, parantez açayım. Tanrı iyidir dediğin zaman iyi demek dualist yapı mantığı üzerinden gittiğimiz zaman Tanrı'nın kötü olma potansiyelini de ortaya çıkartır. Dolayısıyla sen Tanrı iyidir dersen Tanrı o zaman iyi olmayı seçti demek zorunda kalırsın. Ve seçim yapabilmek ne demektir Tanrı için? Bak varlık yok, hiçbir şey yok. Tanrı'nın kendi varlığından bahsediyoruz. Tanrı'nın kendi ilkesi üzerinde seçmek ne demektir? Seçebilmesi için başka bir şeyin olması gerekir. O zaman demek ki Tanrı tek başına bir varlık da demek demezsin o zaman, bunu diyemezsin. Dolayısıyla bu arkadaşlar bir şeye cevap vermek adına bir şey oluştururken başka yerde başka sorunlar oluşturuyorlar. Dolayısıyla bunlara dikkat etmeniz gerekir. Bunların hepsi mantıksal tutarlılıkta olabilecek şeyler değildir. Sen Tanrı'ya ne iyidir ne kötüdür diyemezsin. Ve buradaki tutumlar da Tanrı'nın rollenmesi üzerinden bu evren için geçerlidir. Başka evrenler için farklı şeyler olabilir. Aynı mantıksal durum içinde bunlar geçerlidir. Şimdi bunların üzerinden geçmiş olduğum dolayısıyla Tanrı ahlak dışı bir varlıktır. İyi kötü diyemezsin. Tanrı'nın sistemi vardır. O sistem kendi içerisindeki tutarlılık için bütün her şey yapısı dualist bir yapı üzerinden hareket edebilir mi? Edebilir. Bu Tanrı'nın kötü olduğu anlamına gelmez. Onun neyi amaçladığı anlamına gelir. Tıpkı kusursuz bir evren yaratması gerekirdi gibi söylemlerde olduğu gibi neyi amaçlıyorsa o şekilde yaratır. Sen Tanrı'ya bununla alakalı işte şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın gibi, bu ateist arkadaşlarda çok fazla var, bu agnostiklerde de var. Sınırlı zekanla, ki o sınırlı zekan bile düşük bir zeka aslında. Bunun üzerinden sen her şeyi yaratmış, sana da bu aklı potansiyeli vermiş bir varlığa şöyle yapsaydın, böyle yapsaydın diye söylemlerde bulunuyorsun. Senin yaptığın şey zaten tamamıyla mantıksızlık ve insaflı bir şey de değil. Yani bunu nereden tutarsan elinde kalır. Akıl sağlığı olan bir varlığın yapabileceği bir şey değil aslında bu söylediğin şey. Her neyse, farklı bir konuya girmeyeyim. Şimdi bunun üzerinden gidersek şu kötülük probleminin içerisindeki gereksiz kötülüğe dair bir şeyler söyleyeceğim. Bu konuyla alakalı ondan sonra kapatacağım. Bu sistemin içerisinden bahsediyoruz, tamam mı? Yani Tanrı iyi değildir, iyi ya da kötü değildir. Sistemi vardır. Sistemin içerisindeki tutarlılıkların üzerinden düşünelim. Burada temel itibariyle teizmin temel argümanına dikkat edin. İmtihandır. İmtihan argümanı çok sağlam bir pozisyondur. Sen neyle gelirsen gel, imtihan sana zaten cevabı verir. Dolayısıyla sen bu evrenin içerisinde insan olarak bu dünyada yeryüzünde imtihan ediliyorsun. İmtihan edilebilmen için de sen de eksiklikler, kötülükler, iyilikler gibi senin tercih yapabileceğin, özgür iradenden kaynaklı tercih yapabileceğin şeylerin oluşması gerekir. Dolayısıyla yeryüzündeki kötülüklerin hepsi bunun üzerine kuruludur. Bu özgür irade bağlamında söylediğim. Kanalımda bununla alakalı canlı yayınlarda var zaten kötülük problemi ve bu özgür irade ile ilgili anlattığım şeyler. Bunu burada bırakıyorum. Gelelim gereksiz kötülük diye iddia ettiğiniz şeye. Burada genel itibariyle şöyle bir örnek veriyorsunuz. Diyorlar ki işte bir orman yangınında ceylanın yanıyor olması. Şimdi yanmayabilir aslında vesaire diyor. Tamam, bunun üzerinden gidelim. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Bizim bu içinde bulunduğumuz evrenin içerisinde bu dediğimiz iyilik, kötülük durumları vesaire gibi şeylerin oluyor olması, yani biz özgür iradeden kaynaklı bunları görebiliyoruz. Fakat sürekli şöyle bir şey oluşuyor.
Doğasal olayların hiçbirisinde özgür iradeye sahip olmayan insanlar dışındaki diğer varlıkların hiçbirisi etkilenmiyor. Yani bir orman yandığında insan orada yanabiliyor fakat hayvanların hiçbirisi yanmıyor. Bu onlar sürekli bir şekilde kurtuluyor. Bakıyorsun her seferinde aynı şey oluyor. Bu tarz doğasal olaylardan, yani özgür iradenin içerisine girmediği, ki burada da ayrı bir problem var. O orman yangınlarının büyük bir çoğunluğu insanların yaptığı şeylerden oluşuyor. Aslında yeryüzündeki şeylerin de birçoğu öyle. İnsan zincirlemesi, yani geçmişten günümüze gelen durumda bakıldığında insanların yaptıkları daha sonralardan önümüze kötülük olarak çıkıyor. Bunun doğasal olan durumlarında da çok fazla etkisi olan şeyler var. Ama bunları şimdi bırakalım. Temel itibariyle hiçbir insanın katkısı olmadan şimşek çaktı, orman yandı. Bu pozisyonun üzerinden hareket edelim. Yani hiçbir insanın özgür iradesinin tarihsel zincirlemede yaptıklarının sonuçları vesaire hepsini bırakalım. Bunların hiçbirinden çıkan bir kötülük olmasın. Sadece doğal düzenin içerisindeki bir kötülükten bahsedelim. Ve biz gözlemciyiz, gözlemliyoruz. Sürekli olarak bakıyoruz ki herhangi bir hayvanda, başka bir şeyde orman yanıyor, bunlar kaçıyor. Bir şekilde hiçbiri zarar görmüyor. Biz o ormana gidiyoruz, bakıyoruz hiç insanlar ölmüş kalmış orada ama bir tane bile hayvan ölüsüne rastlamıyoruz. Hiçbiri zarar görmüyor. E peki siz burada o zaman şunu demeyecek misiniz? Burada bir anormallik var demeyecek misiniz? Yani bu doğal düzenin içerisinde biz insanlar olarak yanıyoruz ama hayvan bir türlü yanmıyor. Bu hayvanda ne var ki bunlar yanmıyor demeyecek misiniz? Diyecektiniz. Yani doğal düzenin içerisindeki bir şeyde anormal bir durumla karşılaşacaktınız. O zaman o anormal durumu değerlendirirken arkadaş bunları birileri bir şey kurtarıyor o zaman bunları demek zorunda kalacaktınız. Bu da sizin bir tanrının var olup olmama durumuyla alakalı mesafenizi, bilgisayar mesafenizi korumanızı ortadan kaldıracaktı. Dolayısıyla ben sürekli bu anormallikleri gördüğümde bir varlığın bunları kurtardığını çok rahat algılayabilirdim. Ve doğrudan bir tanrının olduğunu düşünebilir ve inanabilirdim. Ne oldu? Yani temeldeki imtihan argümanı ortadan kalktı. Nesnel olarak bir delil çıkmış oldu ortaya. Oysa tanrının varlığına dair nesnel, yani objektif aslında hiçbir delil yoktur. Biz onların üzerinden referans alarak rasyonel çıkarımlar yaparız. Olmaması gerekir ki dediğim gibi Tanrı çünkü inanç kavramının konusudur ki imtihan olabilsin. Ama sen doğrudan nesnel bir şeyde, benim gördüğüm nesnel bir şeyde bir elime delil vermiş olurdun. Ve o zaman da bir Tanrı'nın varlığı ya da yokluğuyla alakalı imtihan diye bir şey hiçbir zaman ortada olmazdı. Şimdi niye bu dediğim gibi işte histerik bir pozisyon olan kötülük problemine bakıldığında doğrudan sanki şeymiş gibi, rasyonel bir şeymiş gibi cevap bekliyor olmaz. Bunun rasyonel cevabı şudur: doğal süreçtir. Tamam, bu zaten bir rasyonelliktir. Doğal sürecin kendisi kötülük problemine cevaptır. Ateistler bunu görmek istemedikleri için, bu cevabı kabul etmedikleri için, ki keyfi olarak bir kabul, dediğim gibi histerik bir pozisyon. Bundan dolayı sürekli bununla alakalı saçma sapan şeyler üretiyorlar. Yani şunun farkına varmanız gerekiyor dostum. Kötülük problemi dediğin şey histerik bir pozisyondur. Bunun hiçbir rasyonelliği yoktur. Buna cevap olarak da zaten doğal süreç kendi halinde cevaptır. İyilik, kötülük dediğin şey doğal Yani şeyi de bıraktım, özgür iradeyi vesaireyi bıraktım. Hepsinin dışında doğal düzenin kendisi zaten kendi içerisindeki tutarlılık için zaten böyle bir yapı oluşturulmuştur. Tanrı'nın iyi kötü olmama ve sistemi vardır dediğim şey de budur. Yarattığı evrende bir sistem vardır ve bu sistem biz insanlar için geçerlidir. Ve de bu bir amaçsallığı güttüğü için de böyle bir sistemi vardır. İki temel imtihan argümanının olduğunu söylüyorum. Bunun üzerinden böyle bir yapı vardır. Doğal süreç zaten bu söylediğinize cevaptır. Ha siz bundan tatmin olursunuz olmasınız bilmem, yani histerik pozisyonunuz sizi bir türlü buna tatminkar olmuyordur. Siz bunu fetiş haline getirmişsinizdir, sürekli yapıyorsunuzdur. Bu sizin probleminiz. Doğal süreç sizin söylediğinize gayet mantıklı cevaptır. Dolayısıyla teistlere de söyleyeceğim şey şu: bu tarzda bir şey için kalkıp da saçma sapan çoklu evren teodisesi gibi şeyler oluşturmanıza gerek yoktur. Bu doğal bir süreçtir. Kendi halinde zaten cevabı verir. Ayrıca Tanrı ahlaksal bir varlık değildir. Tutup da Tanrı'yı böyle iyidir, kötüdür, bilmem nedir diye şeylerin, ateistlerin histerik pozisyonlarına kurban edecek pozisyona getirmeyin. Yanlış tutumlar bunlar. Sonuç itibariyle toparlarsam fazlaca uzattım. Kötülük problemi diye iddia ettiğiniz şey gerek özgür iradeden kaynaklı, gerekse doğal, yani gereksiz kötülük diye ortaya attığınız şeyler üzerinden bakıldığında bunların hiçbirisi bir tanrının olmadığı anlamına gelmez. Bir. İkincisi, bu pozisyon ateistlerin histerik bir pozisyonudur. İki. Üç. Tanrı ne iyidir ne kötüdür çünkü Tanrı ahlak dışı bir varlıktır. Sen Tanrı'ya bu bağlamda bir şey söyleyemezsin. 3. 4. Tanrı bu evren için bu sistemi yaratmıştır. Tanrı'nın sistemi vardır. Bu sistemin içerisindeki tutarlılıklar ve yapılar bu şekilde hareket eder. Dolayısıyla kendi halindeki yapının içinde imtihan argümanı, bunların hepsine zaten temel olarak ana şey olarak cevap zaten veriyor. Dolayısıyla siz bundan tatmin olursunuz olmazsınız, o ayrı bir şeydir. Ayrıca iyilik başka bir şeydir, merhamet başka bir şeydir. Merhamet sahibi oluyor olmak eşitlik ya da adaletle alakalı bir şey değildir. İstediğine gösterirsin, istediğine göstermezsin. Bunlar farklı şeylerdir. Bunların dışında söyleyebileceğim şey de şu: ateistler temel itibariyle ateizm, yani teizmin antitezi olan pozisyonda genel itibariyle teizmin argümanlarını doğru düzgün bilmiyorlar. Bilmedikleri gibi kalkıp da bunları araştırıp da öyle bir cevap da oluşturmuyorlar. Bunlar sürekli kafadan sallayıp duran bir pozisyonda olan bir arkadaş kitlesi diyeyim, ne diyeyim bu. Dolayısıyla siz antitez olarak teizmin iddialarına bakmanız gerekiyor. Teizmin temel argümanı ne? İmtihan. İmtihan olan bir pozisyon içerisinde baktığın zaman senin burada kötülük var, bilmem ne, neden kötülük var, Tanrı kötüdür gibi bir şey deme şansın yok. Dolayısıyla sen neyin üzerine oluşturulduğunun farkına varman gerekiyor. Sen bir antitezsin. Antitez olarak teizmin iddialarını doğru düzgün öğrenmen gerekir. Öğrenmen gerekir ki ona göre bir antitez, yani argüman oluşturabilir. Sen bunu yapmadığın sürece sürekli böyle saçmalayıp durursun. Ki argümanlarınızın hepsi maalesef böyle. Bakıldığı zaman doğru düzgün tanrı kavramını bilmez, din nedir bilmez, inanç nedir bilmez. Hiçbirinden haberiniz yok. Sürekli bir şeyler oluşturup duruyorsunuz. Dolayısıyla önce neye karşı mücadele ettiğinizi, karşı tarafın argümanlarının tam olarak ne olduğunu doğru düzgün öğrenmeniz gerekir. Bunları öğrendikten sonra ona doğru düzgün antitez oluşturabilirsiniz. Argüman oluşturabilirsiniz. Bunları yapmadığınız sürece söylemlerinizin büyük bir çoğunluğu tamamıyla saçmalıktan ibaret olacak. Tıpkı şu anda olduğu gibi.
Bu konuyu da burada bitireyim. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Burada amacım teistlere de cevap vermekti. Çünkü onların bu tarzda bir şeyde kalkıp da böyle bir şey oluşturuyor olması açıkçası saçmalıktır. Burada teistlere söyleyeceğim şey şu. Tanrı ahlaksal bir varlık değildir. Buradaki rollenme, yani bu evren için olan rollenmeleri ve senin onu algılayabilmen için sana söyledikleriyle Tanrı'nın kendi zatındaki ilkesi başkadır. O buradaki sıfatları bu sistemi için geçerlidir. Bu sistemdeki aynı, yani sana sıfatlarını bildiren şey sana bu sistemi neden yarattığını da söylüyor. İmtihan olduğunu söylüyor. Tamam. Bu imtihan bağlamında bu sıfatları ele alıp da değerlendireceksin ve burası için değerlendireceksin. Başka bir evren varsa ben öyle olduğuna inanıyorum. Bak düşünüyorum demiyorum, inanıyorum. Varsa da dolayısıyla oradaki sistem de buradakiyle birebir aynı olmayacaktır. Dolayısıyla bunları farklı farklı şekilde değerlendirmeniz gerekir. Bu videoyu da burada bitireyim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız, düşüncelerinizi yorum atarsanız, videoyu beğenir paylaşırsanız memnun olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.